Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, evladı Fatihan derler, adı Meral. Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu, umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu, umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa.
Demokrasinin rafa kalktığı, tek adam rejiminin ülkenin üzerine karabasan gibi çöktüğü bir süreçte bırakınız yönetici olmayı, İyi Partiliyim diyebilen herkes bu dik duruştan, bu samimiyetten dolayı her türlü takdiri sonuna kadar hak ediyor. O nedenle Yüksel Başkan da, Bayram Başkan da, Yahya Başkan da ve yönetimleri de bizim nazarımızda bu takdiri fazlasıyla hak ediyor. Allah razı olsun. Ankara'da genel merkezde tek başına bütün partiyi sırtlayıp giden bir genel başkan var ve bir genel merkezimiz var. En az aynı oranda gayreti teşkilatlar göstermeli ki başarı hasıl olsun. İyi Parti Bursa'da gündemi tayin edebilmeli. Talip olduğumuz şey de bu. Memleketin, hususen de Bursa'nın bu durumu karşısında artık sessiz kalmayalım. Herkes küfesinde biriktirdiği hak adına, adalet adına, meşruiyet adına, dürüst siyaset adına küfesinde biriktirdiklerini lütfen ortaya çıkarsın. Haramzadenin gırtlağından yapışacağız. Yapışmak zorundayız. Meşru zeminde, adalet zemininde, sokakta ve meydanda. Biz buna talibiz. Sendikal hayatımız boyunca da bu böyle geçti. Ömrümüz daha çok, yani bir avukat arkadaşlarla merhabalaştığımızda, yani sizin kadar olmasa da hukukçuyum. Sanık kadrosundan otuza yakın davam oldu. Bursa adliyelerini bilirim diyoruz. Yüzde üçü altmış bin eder. altmış bin üyemiz olduğunda, ki şu an on üç bin civarında, bu şu anlama geliyor. Bu bir kampanyaya bakar. Bu bir güzel havaya bakar.
Bir havada biz üç ayda bu sayıyı bulabiliriz. Demokrasinin olmadığı, özgür düşüncenin olmadığı, hürriyetin olmadığı, tartışmanın olmadığı, farklı fikirlerin hayat bulamadığı yere biz kısaca çöl diyoruz, çöl. Tıpkı bu memleketin son on sekiz yıldır çölleştirildiği, çoraklaştırıldığı gibi. Sahip oldukları makamları, devletten ve milletten aldıkları yetkiyi ve gücü emanet olarak görmüyor. Benim mülküm diyor artık burası. Benden sonra da çocuğuma, damatıma, yeğenime, yandaşıma kalacak diyor. Mantık bu. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracak. Meşru siyasetten başka da bir yolumuz yok. Ama biz yanlışı haykırmakla, yanlışı yaptırmamak için gerekiyorsa kafamızı duvara vurmakla yükümlüyüz. Talip olduğumuz şey de budur. Bursa'da bize ve heyetimize bu yetkiyi verirseniz samimiyetle biz Bursalılarla kucaklaşmaya, onlar bir gidiyorsa biz on gitmeye, onlar bir söylüyorsa biz on söylemeye talibiz ve hazırız.
Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Sultan Mehmet Han bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, evladı Fatih Han derler, adı Meral.